Arkadaşlar arkadaşlar çok video denedim. Hepsi de böyle dondu arkadaşlar. Bir şeyler oldu. Arkadaşlar bu videoya direkt başlamak istiyorum. Buraları geçelim, buraları geçelim. Arkadaşlar kamyon oyunu oynuyoruz. Ee, kamyondaki arkadaki eşyaları düşürmemeye çalışıyoruz. Ee, şimdi arkadaşlar başladık. Gerçekten çok zor bir oyun. Şimdi arkadaşlar basıyorum. Ar- arkadaşlar her gün iki video gel gelecek diyebilirim size. Her gün iki video diyebilirim arkadaşlar. Yanlış yoldan mı gidiyoruz anlamadım. Şu an arkadaşlar bir bakayım. Şimdi arkadaşlar basıyorum şuraya. Kesin yanlış yol ya bura. Neyse arkadaşlar, illa ki kamyon ulaştırmaya gerek yok. Oyun, oyun oynuyoruz yani. Bu arada arkadaşlar üç dakikada bitiriyorum. E, yetişmeyebilir, sadece oyun oynadık yani. Gösterdim size. üç dakika arkadaşlar. Arkadaşlar daha çok kamyon oyunu da var yani. Yok değil. Aha oralar ne? Buralardan direkt geçiyorsun ki. Aha geldik. Park yerine geldik. Hayır arkadaşlar bir dakika. Şunu geri alayım ben. Evet arkadaşlar şimdi şuraya koyuyorum. Koyamıyorum. Evet. Koyduk mu? Koyduk. Evet. Arkadaşlar üç yıldızımı da aldım. Next'i verdim. Ee, şimdi arkadaşlar reklam çıktı. Reklamı geçeceğiz. Evet reklamı geçiyoruz. Ve arkadaşlar bir dakika olmaya bir dakikayı iki dakika oldu. Arkadaşlar bir bölüm daha yapacağız. Şu an böyle gerektirdi arkadaşlar bir bölüm. Çünkü iki dakika üç dakikaya yaklaştı. Arkadaşlar bakayım. Aa köprü var arkadaşlar ileride. Köprüden bir geçelim bakayım. O, köprüden rahatça geçtik. Şimdi buradan basıyoruz. Diğer yolda arkadaşlar o aynı yola çıkıyordu. Yani bu yola çıkıyordu. Aha. Niye bir köprü ya? Hayır hayır arkadaşlar yemin ederim burada kolay gibi gözüküyor ama öyle şeyden oynadığınız için zor. Gerçekten. Klavyeden oynadığım için zor. Hadi. Oo, güzel geçtim orada.
Bu arada üç dakikaya yaklaştı arkadaşlar. Neden üç dakika diyorsunuz arkadaşlar? E, gerekçeler öyle gösteriyor. Bir de e, çok şey olduğu için videolar sıfır. Silerek düzeltiyorum arkadaşlar. Bir dahaki videolara ah üç dakika oldu. üç dakika otuz üç saniye falan olması lazım. Bu arada arkadaşlar video kendiliğinden direkt kapanabilir. O yüzden kusura bakmayın. Yetiştiremeyebilirim. Şimdi arkadaşlar şuradan of geçtik, sonuna geçtik ya. Video kendiliğinden kapanabilir arkadaşlar, bunu söyleyeyim. Bir anda kapanabilir. Şimdi arkadaşlar şurayı basalım. Yavaşça geçiyoruz. Bas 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 bas. Bas bas. Aha. Burası zor. Arkadaşlar şurada videoyu bitiriyorum. Çünkü kendinden kapanacak zaten. Kendinize iyi bakın. Bu bölümün ikinci partı gelebilir. Hoşçakalın.